Alo. Efendim. İyiyim, sen nasılsın? Sera mı? Burada. Annem.
Allah'ım lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Ya ya <laughs> öldüm ya direkt. Öldüm ya, şansıma hadi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni ekerim. Vallahi ya.
Kızım o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya.
Öyle deme, patates ne kadar değerlendi senin haberin var mı?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kimim?
Bir dakika, bir dakika, bu eller Zeynep'in elleri ya. Koku da Fatma'nın kokusu. Bir konuşsana. Konuş bir.
Ben kimim?
Bir dakika. Bu konuşmada Burcu'nun konuşması. Sera...
Teyze sigara 15 lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Şimdi?
Aynen. Yerde bir para 15 lira.
Benim ne sigaram var, alkolüm var, onlar var. Onlar var, onlar. De bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kireliğe mahsus. De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karılar. O yakala onu açmıyor, o konuyu hiç açma sen ya.
Sınavda başarılar çocuklar. <laughs>
Hocam sorular neden Hırvatça? Aa pardon, matematik sorusu muydu bunlar? Siz bunlara soru demişsiniz de bunlar bildiğiniz boru ya. Kazık soru ödülleri diye bir şey olsa açık ara birinci olursunuz hocam. Hocam soruları Einstein'la oturup beraber mi hazırladınız? Matematik sınavı mı yapıyorsunuz, bilim adamı seçme sınavı mı? Bu sınava 10 bilim adamı girse onu da ben gerizekalıymışım deyip işi bırakır ya. Benim bu sınava zekam yetmiyor hocam. <laughs> Bu sınav insan okumaktan soğutur ya. Ha sizin sınava girmişim, ha ıslak odunda dayak yemişim. Ben okumaktan vazgeçtim, alın bunu lütfen.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Aşkım. Ambulans ar aşkım. Şifre mi? Şifre mi? Gerek yok, hastaneye kadar yürürüm ben.
Aşkım bu tarihte tatil mi olur?
Ne yapalım kızım, Haziran'da Temmuz'da Ağustos'ta kazık mı yiyelim? Bir pansiyona günlük 150 lira param verilir. 10 liraya kalıyoruz canavar gibi. Hem kimse yok. Bikini mi giydin derdin yok. Kıçın başın gözüktü mü derdin yok. Denizine gir. Bak bomboş her taraf.
Gün geçtikçe pintileşiyorsun ya.
Ya ne ilgisi var kızım güneşten? Bak şöyle yapacaksın. Bak buralarına yak. Şöyle otur. Oh.
Aşkım donuyorum.
Güneş de yanmaz zaten. Rüzgar yakar. Sen güneşin altında oturdun da rüzgar yakıyor zaten.
Montla yanayım.
Çıkar montunu. <laughs> Sen bana bikiniyle güneşleneceğim dedin de ben sana güneşlenme mi dedim? Arada böyle hareketler yap. Isınıyorsun zaten. Hiçbir şey yok.
Bir Allah'ın kulu yok.
Tatil nedir?
Deniz, kum, güneş.
Tamam deniz, kum, güneş hepsi var. Güneş sadece birazcık bulutların arkasında kalmış. Ama var yani burada. Sonuçta güneş olmasa burası karanlık olur. Gece olur. Al kum. Al. Birazcık ıslanmış. Nemlenmiş tabii, birazcık hava serin. O yüzden nemlenmiş olabilir. Bak ısındım, adrenalin. Bak iki hareket et ya. Ben niye üşümüyorum? Çünkü hareket ediyorum. Oturmuşsun oraya. Üşüyorsun tabii.
Aşkım iyi misin?
Gel toş babana koş na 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 na. Gel toş babana koş.
Anne! Efendim? Anne bir bakar mısın? Efendim? Şuradaki peçeteyi verir misin bana? Efendim? Şurada peçete var. Buyur. Teşekkür ederim.
Ay ay elime mi sıçtın ya?
İşe girmişsin.
Evet girdim.
İyi, şimdi de çık.
Ne?
İşmiş yok, çalışmayacaksın.
Diyorsun.
Diyorum.
Diyet kafa yapıyor aynen. Diyet yapıyorum. Diyet yaptığım için oluyor galiba. Anlıyorum. Anlıyorum, gerilmeyeceğim. Çok sakin olmaya çalışıyorum şu an. Bir şey istemiyor canım. Gerginim şu an, konuşmak istiyorum. Uykusuzum ve gerginim o yüzden.
Prima 5 numara bez var mı?
Çocuk için mi abi?
Yok abi, ben kendim için istiyorum. Sıçıyorum altıma. Seviyorum, keyif alıyorum.
Oğlum cam ört, yağmur geliyor.
Ne yapıyor?
Yağmur geliyor.
Yağmur! Kızım kapı yok mu? Niye camdan geliyorsun sen?
Bıktım senden Ece ya, bıktım ya.
Kızım İngilizce saymayı biliyor musun sen?
Evet hocam.
Say bakalım 10'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Seven nerede?
Sevenler eve gitti hocam, biz de onları yaktık bir kara.
Niye getirdin hani pano?
Panoyu ben burada kendim yaptım. Bak kendim burada yaptım.
Ulan kablo?
Kime, niye gelip söylemiyorsun kaçak elektrik kullanıyorsun?
Ulan oğlum ben Sen kime teslim ettin?
Oğlum değil.
Sen de torunumu benden sakladın Fikri.
Nasıl sakladım ya? Ben öyle bir şey yapmadım ya.
He?
Ben Yeter'e söyledim.
Evet.
Bu kadının bilmeye hakkı yok mu dedim.
Evet.
Onun da torunu dedim.
Tamam.
Sen deli misin dedim ya.
O çok güzel demişsin.
Bunun yüzünden 3 sefer intihara kalkıştım.
Sen palavera bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sürelemden.
Sen bana masal anlatma. Masal.
Ne istiyorsun sen be ha? Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim? Tam birbirinizi bulmuşsunuz.
Sana ne? Bela mısın benim başıma?
Sinirlenmeyin Sultan Hanım, sinirlenmeyin.
Sen karışma be!
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın!
Seni ben mahkemeye vereceğim kurt seni, hadi bakalım.
Herkese mahkemeye veriyor.
Bokumu ye, bokumu.
Bokumu baba.
Herkese deme, ağzına sıçarım seni. Hırsız köpek.
Babanla hangisi?
Ha? Hırsız köpek.
Sensin hırsız bu
Şimdi.
Sen onun oturduğu evin yarısını mı istiyorsun?
Ben evi niye istiyorum? Benim zaten evim var.
E kızına söylemişsin.
Allah herkese malının tadını aldırsın.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez.
Zart konuşma, teröristlerin yanı bilmem ne konuşma, Erbakan bilmem ne konuşma. Götüyor fitili de kaldı amına koyun. Şeye yollalı, Yeşilyurt'a yollalı, partilerin şeyler şeylisi. Ben sana diyorum.
Çayı şekersiz içenin havası da hiç kimsede yok. Çocukluğunda küp şeker yiyordu at gibi kütür kütür. Şimdi şekersiz içiyorum, çay kaşığına ihtiyacım yok. Sanıyor ki çayı şekersiz içince 150 yıl yaşayacak.
Nilay.
Ay çok şekersin.
Nilay bakar mısın?
Canım bir saniye, annem çağırıyor. Arayayım mı ben seni sonra? Tamam hadi bay bay.
Hayırdır anne, telefonla konuşuyorum ya. Ya bir rahat bırakmıyorsunuz Allah aşkına ya.